Oy oy.
Harun dur, öyle kaldırın.
Çirkin.
Olsun başını.
Oy Allah'ım ayıcık. Resimler de ne kadar uyummuş çocuğa. Hı?
Bir de şey yapamayacağım.
Fıstık.
Hadi gel, tipsi göster dayı. Tamam benim.
Koparırım ha. Terbiyesizlik etmeyin. Evet.
Videoyu mu çekiyorum?
Birinci Mehmet Reşat. Evet. Şeyle YouTube'da izlersiniz. YouTube'a vereceğim oğlum bunu. Hiç kurtuluşu yok.
Ay olsun. Çok güzel.
Allah.
Kalk kalk.
Video mu çekiyorsun?
YouTube'a vereceğim ya. Orçun oradan izlesin oğlunu. Herkese de izletir.
Uy. Uy.
Çirkin Reşat. Aç gözlerini.
Gözünü aç.
Onu uzat hele, o ayağını uzat uzat yavaş yavaş.
Harun gözlerini açtı bak.
Mehmet Reşat.
Maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah.
Ya sessiz oğlum.
Kim kim?
Bizim sesimiz çıkmasın. Bunlar çıksın ki bunlar direkt videoya verin. YouTube'a. YouTube'da bir şeyler yükleriz bir şeye.
<laughs> Kim yapan?
Bu çirkin çocuğun babası Orçun Sürücü.
Oh, nasıl yapmış?
Dayısı kim ya?
Oğlum babasına çekiyor. Dayısıyla alakası yok.
Olsun o ya bile fıştık olmuş.
Ben ciddiyim her zaman.
Evet. Utanacak bir şeyimiz yok. <laughs>
Bu çirkinlikten utanmıyorsunuz mu?
Hayır, işte utanmam.
Oy ağza bak.
Gurur duyuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ayakkabım girer lan içine.
Oh, ben ne siliyorum? Ben o kadar kirli miyim? Hijyenik misin o kadar?
Sen o kadar sigara, nikotin.
Bak böyle yapacaksın.
<laughs> Meryem'e eve gittiğinde demek istiyor Harun.
Onu zaten dur daha gideceğiz.
Evet.
Ya yeni yeni ısınma hareketleri yapıyorlardı dur.
Orçun gel bir fotoğraf çek. Ay,
Dur 2 dakika olsun.
Hı.
Ya YouTube'a verdiğime değsin ha.
Niye lan?
Bak işte.
Bilgisayar çocuğu Reşat.
Bak.